Merhabalar arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle kolayca yapacağınız oldukça lezzetli bir çarşaf böreği yapacağız. Ee, gördüğünüz gibi malzemeleri hazırladım ve malzemeleri eklerken de sizlere anlatmak istiyorum. Ee, elimde kullandığım suyum ılık su. Ee, bir su bardağı, iki su bardağı, toplamda iki buçuk su bardağı un kullanıyor, su kullanıyorum. Gördüğünüz gibi iki buçuk su bardağı. Burada da iki yemek kaşığı kadar sirke kullanıyorum. Gördüğünüz gibi tam iki yemek kaşığı. Şöyle bir yemek kaşığı tepeli de tuz kullanacağım. Ayrıyeten iki yemek kaşığı da zeytinyağı kullanıyorum. İsterseniz ayçiçek yağı da kullanabilirsiniz sizler. iki yemek kaşığı kadar. bir, iki. Şöyle bir karıştırdıktan sonra da unumu ekleyeceğim ben. Ee, her zaman bunu yaptığım zaman ölçerek yapmıyorum. Fakat sizler için e, bugün ölçü vermek istedim. Ee, şurada dört su bardağı kadar unum var. Su bardaklarım da iki yüz milimlik. dört su bardağı kadar ölçtüm. Gerekirse yine takviye edeceğim ben. Evet, dört su bardağı yeterli gelmedi. Biraz karıştırdıktan sonra tekrar un ekleyeceğim. Bu da beşinci su bardağı. Onu da kontrollü bir şekilde eklemek istiyorum. Çünkü çok sert bir hamur yapmayacağım. Bu arada elimle yoğurmaya başlıyorum. Bu yarım bardağı da alacak. Toplamda şu anda beş su bardağı un kullandım. Gerekirse yine ekleyeceğim tabi, biraz şöyle ununu tamamen yedirdikten sonra. Unumuz yeterli gelmedi. Ben bir yarım ölçü daha un katacağım şimdi. Ee, söylediğim gibi ben hiçbir zaman ölçmeden, her zaman yaptığım zaman ölçmeden yapıyordum unun ölçüsünü. Bugün sizlere unun ölçüsünü söylemek için ölçüyorum. Evet, tam beş buçuk bardak unumuz gitti ve güzelce hamurumuzu yoğuruyoruz. Bu arada bana destek olmak için kanalıma abone olup bildirim zilini açarsanız her çektiğim video önce sizlere gelecektir.
Güzelce yoğurup tamamen hamurun özleşmesini sağlayacağım bu arada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi hamurumuzun kıvamı çok güzel oldu. Fakat ben e, tamamen e, hasıl etmek için yoğurunca bir yarım bardak daha un kattım. Ve gördüğünüz gibi kulak memesi yumuşaklığında bir hamurum oldu. E, toplamda altı bardak un kullandım. E, şimdi bezelere ayıracağım. Portakal büyüklüğünde bezeler alacağım ben şimdi. Gördüğünüz gibi büyüklüğü bu kadar. Tabii bunu böyle bezeler aldıktan sonra bir beş on dakika kadar dinlendireceğim. Gördüğünüz gibi tam yedi tane bezem oldu. Şöyle biraz dinlenmesi için üstünü örteceğim. Ee, bir on dakika kadar dinlenecek. Ben bu arada malzememi hazırlayacağım. İçine koyacağım malzememi. Patatesleri akşamdan haşladım. Sabah rendeledim. Çünkü yapış yapış olmasın diye. Böyle daha güzel kullanabiliyorum çünkü. Bu arada içindeki baharatlarını da koymak istiyorum. Şöyle bir tepeli kaşık pul biber koydum. Kimyon. Patatesin olmazsa olmazı kimyondur zaten. Kimyon ekliyorum. Yine bir tepeli kaşık şöyle. Tuzumu ekliyorum. Patates tuzu fazla yediği için şöyle büyük kaşıkla, tatlı kaşığıyla bir dolu ekliyorum. E, iki büyük baş soğan doğramıştım. Soğanın yarısını, yarısından birazcık fazlasını hatta patatesin içine ekliyorum. Oldukça güzel yakışıyor çünkü patatese. Ee, yarım demet de maydanozum vardı. Maydanozun da yarısını burada patatesime ekliyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi patates malzememiz, harcımız hazır şu anda. Sıra geldi çökelekli harca. Çökeleği tuzsuz aldığımız için tuz da ekleyeceğim. Ben iki çeşit yapmak istedim. İkisinin de tadı çok güzel oluyor çünkü. Şöyle çökeleğimin ölçüsüne göre bir buçuk kaşık kadar tatlı kaşığıyla ekledim tuzumu. Yine soğanın kalan kısmını ekliyorum. Soğan oldukça lezzet veriyor. Tabii yeşil soğan severseniz yeşil soğan da ekleyebilirsiniz.
Bir de kalan maydanozumu ekleyeceğim ve güzelce karıştıracağım. Bu arada hamurlarımız da dinlendiği için açılmaya hazır oldu. Kolayca açacağız. Hemen yapacağız inşallah. Bu malzemeyi de güzelce karıştırıyorum ben. Bezelerimiz dinlendi. Şimdi açmaya başlıyorum. Her bir bezemi tabak büyüklüğünde açacağım şimdi. Sonra bez üzerinde büyüteceğim çünkü. Şöyle servis tabağı büyüklüğünde büyüteceğim ben şimdi hamurumu. İçine koyduğum sirke hamurun yırtılmasını önlüyor. Ee, koyduğum yağ da daha güzel açılmasını sağlıyor. Gördüğünüz gibi hamurumuzu açtık. <clears throat> Bu şekilde şöyle oklavayı sallayarak ben büyüteceğim bunu şöyle. Sonra bez üzerine alacağım. Gördüğünüz gibi bütün bezeleri açtım ve şu anda büyütmek üzereyim. Bu şekilde birini oklavama alarak şöyle göstermek istiyorum. Bunu yine tezgah üzerinde yapıyorum ki unları burada kalsın diye. Bu şekilde biraz büyütüp örtü üzerine alacağım ve orada çekiştire çekiştire yapacağım. Şöyle göstereyim. Hiç hamur açmayanların bile kolaylıkla yapacağı bir börek bu. Şimdi örtü üzerine geçiyor. Bayağı da bir büyüdü çünkü. E, hamur açacağım yeri de sizlere göstermek istiyorum. Büyük bir sininin üzerine ben örtümü serdim. Bu örtüyü sürekli böyle hamur işlerinde kullandığım. Bu şekilde örtü üzerinde hamurumuzu büyüteceğiz. Şöyle bir daha sallayarak daha çok büyümesini sağlıyorum. Hamurumuz oldukça dinlendiği için kendi kendine açılabilecek şöyle. Ve şimdi yağlayarak büyüteceğim. Şöyle yağ püskürterek sürmek istiyorum. Her tarafı yağlansın diye. Biraz da sıçratmadan.
Yağlamadık yeri de kalmadı zaten. Şimdi şöyle çekiştire çekiştire büyüteceğim. Gördüğünüz gibi zar gibi açılan bir hamur oldu. Her tarafını büyütmeye devam ediyorum ben. Hamurumuz büyüdükten sonra da patatesli harcımızı her tarafına gelecek şekilde serpiyorum şöyle. Özellikle kenar kısımlarına daha bol veriyorum. Şimdi her iki taraftan kaldırarak hamurumu toparlıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi yuvarlandı, ortada buluştu. Şimdi diğer tarafından yapacağım. Çünkü hamurumuz bayağı büyüdüğü için kalın bir börek olmasın, içi tamamen pişkin olsun diye. Bu şekilde yaptıktan sonra da ortadan kesip tepsime yerleştireceğim. Ve bütün hamurları bu şekilde açmaya devam edeceğim. Tepsime de yağlı kağıdımı koydum bu arada. Bütün tepsiyi malzemeyle bu şekilde dolduracağım. Gördüğünüz gibi böreklerimiz hazır. Biri çökelikli, biri patatesli. Bu arada şöyle yarım kase kadar yoğurdun içine ben sıvı yağ ekliyorum. Ayçiçek yağı ve bu malzememin üzerine süreceğim. Böreklerin üzerine ve fırına vereceğim. yüz seksen derece ısıtılmış fırına götürüyorum böreklerimi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi böreklerimiz pişti. Çok da güzel oldu. Üzerine yoğurt ve yağ karışımı sürdüğüm için biraz fazla kızardı ama çok da güzel oldu. Ben şimdi sonucunu da sizlere göstermek istiyorum. Şöyle kenarından bir parça kopararak Şöyle içini de pişmiş halini göstermek istiyorum. Çabucak, kolaylıkla yapacağınız bir börek. Hiç hamur açmayı bilmeyenler bile çabucak yapacağı bir börek oldu. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izleyen bütün takipçilerime çok çok teşekkür ediyorum. Başka videolarda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.